Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Huggy Wuggy yani Poppy Playtime nasıl bitirilir? Hemen şuradan şifremizi girelim. Şifreyi şuradaki yerden görebilirsiniz. Oradaki trenlerden. Buradan şifreyi yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Evet, girdik ve şuradan neyimizi koyalım. Evet, sesini nereden duydun? Öyle bir sesi duydum. Evet, evet. Sesini duydum. Evet. Evet. Teşekkürler diyor bizi izlediğiniz için. Evet. Burası nere? Poppy Playtime. Evet, bekliyoruz açıl. Evet, açıldı ve alalım. Alamıyoruz da aldık. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar kutuyu tuttum. Evet. Ve açılıyor. Açıldı, açıldı, açıldı. Ve Poppy Playtime burada. Elektrik hop. Elektrik burada. Hop, verdik elektriği. Bu anahtarımızı aldık. Hop, anahtar. Kilidimizi açalım. Ve buradan elektriği alalım. Evet. Buradan şöyle elektriğimizi açalım. Açamıyoruz, açtık. Ve Poppy Playtime gitti. Şuradan açalım. Bakın arkadaşlar, burada Huggy Wuggy'nin eli var. Tutacağım elini ve tutamadım. Koş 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 koş. Evet, kapı açıldı. Gidelim. Evet, buradan ayarlayalım. Şunu alalım. Evet, sarı burada bu sefer.
Evet, bulamadık. Neredeler? Aha, kırmızı. Yeşil. Yeşil nerede? Burada mı? Yok, burada mı? Arkadaşlar yeşil yok. Arkadaşlar yeşil yok. Arkadaşlar yeşil buraya saklamışlar. Bulamadım. Evet, şuradan açalım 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 açalım. Sonuna kadar açmayacağım çünkü hiç gerek yok. Evet, gidiyoruz. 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 Ve burada Huggy Wuggy var. Bakın bak, gözlerini açmış. Bizi bekliyor. Yemeğini yemesini bekliyor. Evet, bekliyoruz. İkinci elimizi bekliyoruz. Kafama gelsin. Tık şimdi. Hop, aldık. Şuradan açalım. Evet, bekliyoruz. Açıldı. Evet, gidiyoruz. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada açalım. Bekleyelim açılmasını. Açıl, açıl. Kendi götürsün bizi. Evet, gidiyoruz ve yine hızlı gidemiyoruz. Yavaş geçiyor. Evet, bekliyoruz oyuncak. Hop. Burada kafama düştü. Burada ayaklarıma battı. Burada yine kafama düştü. Öyle buradan açıp gelemiyoruz. Kaldık, kaldık. Heh, çıktık. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hop.
Evet, buradan gideceğim. Evet, buradan şöyle gidelim. Hemen böyle yapalım. Böyle yapalım. Şurada zıp zıp. Burada yapıyoruz. Ve şuradan alıyoruz elimizi. Arkadaşlar nerede? Ve şuradan şuna basıyorum. Evet. Bastık. Evet, açılmasını bekliyoruz ve fabrika başladı. Oyuncak yapımı işi başladı. Evet. Şunları da çekelim. Bunları çektikten sonra oyuncaklarımız birazdan hazır olacak. Biz de o zamana kadar kutu çekelim. Kutu kutu pense yapalım. Ha, hop. Alamadık. Gelmiyor. Şu an oyuncak bunda ağzından çıkarttı ve bana bakıyor. Niye bize bakıyor? Evet. Arkadaşlar hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Evet, bekliyoruz açılmasını. Evet. Gelsin. Gelsin bakalım. Gelsin. Evet. Oyuncağımız geliyor. Evet, oyuncaklar geliyor. Ve geldi. Ay. Arkadaşlar buna bir at bulalım. Oyuncak. Arama. Evet. Gidiyoruz. Ve evet geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor. Evet arkadaşlar göremiyorum. Kör oldum. Göremiyorum.
Hemen buradan gelecek. Arkadaşlar nereden gidecek? Arkadaşlar yedi bizi. Arkadaşlar nereden gidecektik orada? Arkadaşlar yedi bizi ya. Evet, yedi bizi. İnşallah baştan başlamayız. Ne oluyor? İnşallah baştan başlamayız. Hadi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. İnşallah baştan başlamayız. İnşallah baştan başlamayız. Evet. Bekliyoruz. Yes. Baştan başlamadık arkadaşlar. Buradan bu. Arkadaşlar Huggy Wuggy gelmiyor. Tam geldi. Bize kızdı zannettim. Kızabilir. Çünkü onu biz öldüreceğiz. Orada nereden gidecektik? Arkadaşlar buradan gidecektik. Evet, buradan gidiyoruz. Arkadaşlar Huggy Wuggy buradan çıkarsa çok kötü. Evet. Buradan gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ve buradan iniyoruz. İndik. Evet. Buradan buraya gidiyoruz. Arkadaşlar kapandı. Hayır. Açın şunu, açın. Evet, açıldı. Koş, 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 koş. Evet. Evet. Evet, koştuk ve geldik. Evet. Hemen bunu çekmem lazım. Ve Huggy Wuggy'yi öldürdük. Evet, Huggy Wuggy'yi öldürdük. Ve gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ve Poppy'yi buluyoruz. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar evet, Poppy, Poppy. Gel bakalım Poppy. Arkadaşlar burada Poppy oyuncakları asmış. Böyle öldürüp insana çevirip öldürmüşler herhalde. Evet, gidiyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar bunun nasıl yüklendiğini göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ve videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazın.
You opened my case.
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz.